Bugün deprem gerçeğiyle bir kez daha yüzleştik. Milyonlarca insanın yüreğindeki o korku, deprem korkusu tekrar depreşti. Nasıl depreşmesin? Hepimiz büyük bir panik ve korku yaşadık. Tüm İstanbul için geçerli ama İstanbul çevresindeki illerden de hissedildi. Öğle saatlerinde saat on iki kırk dokuzda altı nokta iki büyüklüğünde bir depremle sarsıldık. Derinden gelen bir depremdi. Neyse ki can kaybımız yok. Yetkili mercilerin açıklaması da o yönde. Bir e, kayda değer hasar yok. yüz elli bir vatandaşımız yaralandı panikle. Tabii deprem psikolojisi bu. O sırada o psikolojiyi yönetebilmek kolay değil. Hepimiz büyük bir korku ve panik yaşadık çünkü. Aslında bir saat içinde sekiz deprem yaşadık. Sonra tabii bu sayı elliyi geçti artçılarla birlikte. Okullar tatil edildi. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin açıkladı. Hem okullar, üniversitelerde tatil edildi. Bu panik atmosferinde çocuklar ve gençler dört gün okuldan uzak kalacak. Peki bu neyin habercisi? Biz bugün ne yaşadık? Beklenen İstanbul depremi miydi? Öncüsü müydü? Enerji açığa çıktı mı? Yoksa bir kısmı mı çıktı? Tüm bunları stüdyomuzdaki konuğumuzla konuşacağız. Arel Üniversitesi'nden doçent doktor Sinan Cansız bizlerle birlikte olacak. Bir taraftan arkadaşlarımız İstanbul'un çeşitli yerlerinde canlı bağlantılarla orada insanların neler yaşadıklarını aktaracaklar. Bir taraftan stüdyomuzda, stüdyomuzda konuğumuzla bu konuyu, depremi konuşacağız, değerlendireceğiz. İstanbul depremi nasıl, ne zaman başladı, neler yaşandı? Haber saati başladı.
Silivri'de çok büyük bir deprem oldu.
Tamam tamam tamam. Tamam.
Alparslan. Deprem.
Deprem oluyor, deprem oluyor. Feyzan yanına git, Feyzan yanına git.
Deprem oluyor. Deprem oluyor. Çok kötü deprem oluyor. Sakin ol, sakin ol. Bu bina sağlam, sakin ol. Bu bina sağlam, sakin ol. Sakin ol, bu bina sağlam.
Evde, okulda, işte İstanbullular korku ve panikle kendilerini dışarı attı, binlerce kişi sokağa döküldü.
Gel. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam.
Evet, şimdi Silivri'de çok büyük bir deprem oldu.
Evet, lütfen sakin, panik yok.
Bildiğin yer sallandı ya.
İstanbul adeta deprem fırtınasına tutuldu. Şehir defalarca beşik gibi sallandı. İlk deprem on iki on dokuzda ve üç virgül dokuz büyüklüğündeydi.
Sakin abla, sakin. Birbirinize müdahale etmeyin, sakin. Sakin. Sakin abla.
İstanbul'u korkutan asıl deprem on iki kırk dokuzda yaşandı. Silivri açıklarında yedi kilometre derinlikte meydana gelen depremin büyüklüğünü AFAD altı virgül iki olarak açıkladı. Sadece İstanbul değil, çevre iller de sallandı.
Çoğalıyor.
Depremi hissettik, bayağı bir sallandı. Korkutucuydu, bayağı salladı.
Hala daha sallanıyoruz. Hala daha sallanıyor bina. Evet, büyük bir deprem oldu.
altı virgül ikilik şiddetli sarsıntıyla birlikte herkes kendini dışarı attı. Sokaklar korku ve panik içinde İstanbullularla doldu.
Evet, şu anda herkes dışarıda. Etrafta şu anda bir şey gözükmüyor ama evet, büyük deprem oldu. Şu anda bütün A V M'leri, şeyleri sokakta.
Oturuyorduk, bir baktık şey dolap gitti geldi, dua ettik, öyle indik aşağı, ne yapacağız?
Yaşanan panik sonrası İstanbullular yollara düştü. Trafik yoğunluğu yaşandı. Park halindeki araçlar depremin şiddetiyle böyle sallandı. Ayasofya'daki cemaat ve turistler de kendilerini dışarı attı.
Gel. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam.
Binalardan çıkanlar soluğu parklarda aldı. Adım atacak yer kalmadı. Oluşan yoğunluk havadan böyle görüntülendi.
Bu görüntüler Beylikdüzü Fatih Sultan Mehmet Camii'nden. Minarenin sallandığı anlar kameraya yansıdı. Bağcılar'daki bir özel hastane tedbir amaçlı boşaltıldı, vatandaşlar büyük panik yaşadı. Sarıyer'de bir veteriner depreme ameliyatta yakalandı. Ameliyat ettiği kediyi de yanına alıp binadan çıktı. altı virgül ikilik şiddetli depremin ardından sarsıntılar devam etti. Bir saat içinde farklı büyüklükte sekiz deprem kaydedildi. Saat on beş on ikide bu kez Büyükçekmece açıklarında dört virgül dokuz büyüklüğünde bir deprem daha oldu.
Deprem oldu.
İstanbul Valiliği depremlerin ardından yıkım ya da hasar ihbarı alınmadığını açıkladı. Havalimanları ve metrolar normal seyrinde devam etti. Panik sebebiyle yüksekten atlayan yüz elli bir kişi yaralandı. Hastanelerde tedaviye alınan yaralıların hayati tehlikeleri bulunmuyor. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin okullarda olumsuz bir durum olmadığını açıkladı. Ancak tedbir olarak Perşembe ve Cuma günü İstanbul'da okulların tatil edildiğini duyurdu. Okulların bahçeleri vatandaşlara açık olacak. İstanbul'daki devlet ve vakıf üniversiteleri de iki gün tatil edildi. Öte yandan engelli ve hamile kamu çalışanları, malul, gazi ve on yaşından küçük çocuğu olan anneler de iki gün idari izinli sayılacak. AFAD vatandaşları riskli binalara girmemeleri için uyardı. Başkan Erdoğan depremle ilgili gelişmeleri yakından takip etti, teyakkuz halindeyiz dedi.
İstanbullu kardeşlerimiz başta olmak üzere depremden etkilenen tüm vatandaşlarımıza buradan geçmiş olsun dileklerimizi gönderiyoruz. AFAD ve Sağlık Bakanlığımız başta olmak üzere devletimizin tüm birimleri şu an teyakkuz halinde. Arama tarama çalışmalarımız hassasiyetle devam ediyor. Biz de süreci çok yakından takip ediyoruz. Buraya gelmeden önce Bakan arkadaşlarımızın yanı sıra AFAD Başkanımız ve İstanbul Valimizden en güncel bilgileri aldım. Elhamdülillah. Şimdilik sıkıntılı bir durum görünmüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.